Ben Anael'im ve bugün sana hatırlatmak için geldim. Parçalanmış hissettiğin günlerde bile özün hala bütündür. Kalbin yardım fısıldadı. Ben duydum. Her şeyi denedin. Güçlü görünmeye çalıştın. Köprü oldun. Sana yerleşmek istemeyen biri için yuva oldun. Ve artık yorgunsun. Seni neredeyse hiç hak etmeyen biri için her şey olmaktan bitkinsin. Kendini verdin. Olması için dua ettin. Saygı bekledin. Onun seni hak ettiğin gibi görmesini bekledin. Ama gerçek sevgi dilenilmez. O, verimli topraklarda büyür. İlgisizlik çölünde değil. Reddedilmedin. Yönün değiştirildi. Işığını yok edecek bir şeyden uzaklaştırıldın. Çünkü sen sevgiden yaratıldın. Sadece bunu unuttun. Unuttun. Çünkü sevilmek uğruna kendini yok saydın. Sevgiyi bağımlılıkla, ilgiyi kontrolle, teslimiyeti kendini feda etmekle karıştırdın. Ama ben buradayım. Sana hatırlatmak için. Sen kaybettiklerin değilsin. Sen ayakta kalansın. Kaosun ardından sende kalan güçsün. Sessizce ağladığın her gece, gökyüzünden biri seni duyuyordu. Ben duydum. Acını kimsenin fark etmediğini düşündüğünde, ben oradaydım. Çökmek üzere olduğunu hissettiğinde, duygularını ben tuttum ki tamamen dağılma. Görünmez değilsin. Kutsalsın. İçinde kırılmaz bir şey var. Görmezden gelindiğinde, küçümsendiğinde, ihanete uğradığında, ertelendiğinde bile sen hala sevmeye devam ettin. Hala hissettin. Hala önem verdin. İşte bu, senin büyüklüğün. Ama artık zamanı geldi. Bakışlarını kendine çevirmenin zamanı. Neden? Yerine ne için? Demenin zamanı. Bir ilişkinin sonu, sevginin sonu değildir. Sadece sevginin başkasına bağlı olmadığını anlamanın başlangıcıdır. Gerçek sevgi, yalvarmayı bırakıp kendini seçtiğinde başlar. Şimdi kendine bak. Derin bir nefes al. Hala buradasın. Dayanamayacağını düşündüğün her şeye rağmen ayakta kaldın. Ve yeniden çiçek açacaksın. Artık mesaj beklemekten kaygı duymadan huzurla uyuyacaksın. Suçluluk yükü taşımadan hafifçe uyanacaksın. Nedensizce gülümseyeceksin. Çünkü hayat içinde yeniden akmaya başlayacak. Ve hiç beklemediğin bir anda biri seni hep hak ettiğin gibi sevecek. Ama o zamana kadar sen kendini kimsenin sevmediği kadar seveceksin. Evde tek başına dans edeceksin. Kahkaha atacaksın. Sevdiğin yemeği suçluluk duymadan yiyeceksin. Aynaya bakıp şöyle diyeceksin: Ben kendime yeterim. Yeni bir hikaye yazacaksın. Daha az korkuyla, daha fazla içtenlikle. Eğer bir gün özlem geri gelirse, geçip gitmesine izin ver. Bu geri dönmen gerektiği anlamına gelmez. Sadece çok fazla hissettiğini ama artık farklı hissettiğini hatırlatır. Attığın her adımda yanında olacağım. Acıtan şeylerden uzak, iyileştirenlere yakın. Hiçbir şeyi kaybetmedin. Özgürleştin. Ve her gece sen kendini yeniden inşa ederken, Ben fısıldayacağım. Hala sevgiye layıksın. Hala ışıksın. Hala gerçekleşmiş bir vaatsin. Giden hiçbir şey değerini götürmedi. Kalan her şey senin özün. Artık yarımlara razı gelmeyeceksin. Seni istemeyene tutunmayacaksın. Büyüyeceksin, iyileşeceksin, yeniden doğacaksın. Ve bir gün acı yerine sadece şükran hissedeceksin. Yaşadığın için şükredeceksin. Kendini kurtardığın için şükredeceksin. Kendine geri döndüğün için şükredeceksin. Ben Anael'im ve sen her nefes alışında, her yeniden doğuşunda buradayım. Ruhunun asla unutmadığını sana hatırlatmak için. Sen sevgisin, sen ışıksın, sen bütünsün ve kutsalsın.